Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün tekrar bir parça çizimiyle beraberiz. Parçamızı şöyle bir inceleyelim. Her zaman dediğim gibi çizime başlamadan önce parçayı izleyip kafanızda gidişat yollarını belirlemeniz sizin için daha faydalı olacaktır. Nereden başlamanız gerektiği size göre tabii, bu kişiden kişiye değişir. Bazısı direkt bu daireyi çizerek başlar, bazısı direkt genel hattını oluşturarak başlar. Bu tamamen sizin nasıl kolayınıza geldiğine bağlı. Evet, ölçülerin bazıları silik gibi gözüküyor olabilir. Fakat okunur durumda. Ben de sizle beraber ilk kez çizeceğim. Evet, başlayalım isterseniz. SolidWorks ortamına herhangi bir düzleme. Ben ön düzleme başlıyorum. Çizim açtım. Şimdi şu taraftan baktığımızda, şu yönden baktığımızda genel hattını oluşturdum. Şimdi ölçülerine girelim. Şöyle baktığım zaman ölçülerine toplam 120 genişliği var. 120 genişliğimiz var. Şuradan şu kanala 47, evet 47. Bu kanalın genişliğine 10 vermiş. Bu 47 bu tarafında. 47 siliyorum. Bu ölçülendirme. Buradan burası 47 olacak. Kanalımızın yüksekliğine 13 birim vermiş. 13 birim. Burası yok.
Toplamda 120 dedik. Şu yukarıya kadar 40, içeriye 10 birim. Şurası 40, şurası 10 birim. En üste kadar 110. Genişliğimizi 30 vermiş. Vermiş. Şuraya kadar 60 vermiş. 60 vermiş. Şurası yerden 49. Şu uzunluğumuz nerede vermiş diye bakıyorum. Buraya kadar 60. Toplam 120 idi. Burası da 60 oluyor. Yani zaten tanımlı hale gelmiş. Biz şunun yüksekliğini verelim. 15, 10, 5 daha 30 yüksekliğimiz var. Evet. Gördüğünüz gibi tam tanımlı hale geldi. Şurası 120 idi. Şuraya kadar 60. Şurada da 10 var. Tabi burası 50 kalıyor. Doğru. Bakıyorum. Parçamız tam tanımlı. Kaç birim vereceğiz? Şu çap kadar vereceğiz. Yarıçapı 30'muş, çapı 60. Ekstrüzyonla katı oluştur. Diğer yöne doğru gitsin. 60. Onayladım. Şimdi isterseniz hemen şuradaki daireyi vereyim. Ben bunu radius komutuyla vereceğim. Radius'u tıkladım. Şu radius'u seçtim. Bu düzlem. Onayladım. Gördüğünüz gibi burayı da oluşturduk. Yarıçapı 30. Şimdi bunun merkezinden, dairenin merkezinden çapı 25 olan bir deliğimiz var. Daha sonra içinde metrik 16'lık en aşağıya kadar bir deliğimiz var. Şu 25'lik H10 vermiş yüksekliğini. İsterseniz şu düzleme dik bakalım. Çizim oluşturalım. Şunun merkezinden çapımız 25 olacak. Ekstrüzyon, ekstrüzyon ile kes. Kör dedik. 10 birim dedik. Aşağı doğru gidecek. Onayladım.
Daha sonra şu deliğimizi, metrik 16'lık deliğimizi delelim. Bunu delik sihirbazıyla delelim. Yine buraya dik bakalım. Delik sihirbazı dedim. Düz delik olacak. Metrik 16 olacak. Bu yüzeyden deleceğiz. Şuradan deleceğiz. Ve kör değil, tümünden dedik. Onayladık. Evet, deliğimizi de deldik. Şimdi şu kanalı yapalım. Bu kanal neymiş? Teğetinden 10 birim içerideymiş. 5 birim yüzeyden aşağıdaymış. Şuraya tekrar dik bak dedim. Çizim oluşturdum. Merkezinde dikdörtgen komutuma girdim. Şunun kuadrantından tutup şöyle dışarı çıkacak şekilde oluşturdum. 10 birim içeri girecek, 5 birim aşağıdan keseceğiz. Akıllı ölçülendirme. Şöyle 10 birim dedim. Unsurlar ekstrüzyonla kes. Çizimimizi öteleme diyelim. 5 birim öteleyeceğiz. Fakat diğer yöne öteleyeceğiz. 10 birim keseceğiz. Evet. Aynen. Evet, kanalımızı da oluşturduk. Daha sonra şurada şu parçanın görüntüsü gibi vermiş. Şurada bir kanal daha var, onu gösteriyor. Yani şuradaki kanalın sağ tarafında demiş ki kanal ortada olacak. Parçayı tamamen ortalayacak demiş. 60'lık kanalın parçanın ortasında olacak. Yüksekliği 10 olacak. Genişliği de 30 birim olacak. Şuraya dik baktım. Çizim. Şuraya bir çizim oluşturayım. Yine dikdörtgenimi aldım. Şunun tam ortasından şöyle bir dikdörtgen çiziyorum. Bunun şu yüksekliği 10 olsun demiş. Şu genişliğimiz de 30 olsun demiş. Unsurlar ekstrüzyonla kes. Kör değil. Bir sonrakine kadar dedim.
Şöyle bir sonrakine kadar kestim. Evet. Şurada kanalımızı oluşturduk. Daha sonra şu ara bölmeyi oluşturalım isterseniz. Şuradaki dikkat ederseniz yuvanın, dairenin merkezi şu çizgiden 1 milim yukarıda. Şuraya dik bak dedim. Çizim oluşturdum. Bir merkez çizgisi çizelim şöyle. Bu merkez çizgisi şöyle ortalı olsun. Çakışık olsun buralara. Çünkü orta noktasını alacağım. Akıllı ölçülendirme. Buraya 1 milim diyorum. Yarıçapımız 10'muş. 20'lik bir daire çizeceğim bunun ortasına. Şöyle. Akıllı ölçülendirme. 20'lik bir daire çizdim. Daha sonra bu merkezden 9 milim yukarıda bir çizgimiz var. Bunu çizelim. Akıllı ölçülendirme. 9 milim yukarıdaymış. Ve şu noktadan şuradan çizeyim isterseniz. Şöyle. Şimdi bu nokta ile bu nokta ile bu yaya çakışıklık komutu verdim. Evet. Daha sonra objeleri bu da buralara budadım. Bu sefer bu tarafa geçiyorum. Yine buradan şöyle bir boru çiziyorum. Bu nokta ile bu yay çakışık olacak diyorum. Onaylıyorum. Objeleri bu da tekrar bu ikisini budadım. Hatta şurayı da budadım. Şuraları da budadım. Ve şuradaki parçaları unutmayalım. Evet.
Şu kanalımızı oluşturduk. Ne kadar derine gideceğiz? Şimdi bakın. Şuradaki deliğimize L38 demiş. Boya kadar demiş. Boydan demiş. 38. Yani en sona kadar 38 gidecek. Bizim buraya kadar olan mesafemiz de 60'tı. Yani bu kanalımız 60 eksi 38 olacak. Unsurlar ekstrüzyon ile kes. Mesafe 60 eksi 38 diyorum. Ve onayladım. Görüyorsunuz. Daha sonra tekrar bu düzleme dik bak dedim. Çizim oluşturdum. Çizim oluşturmama da gerek yok. Direkt metrik onluk bir delik delebilirim buraya. Çizimden çıkıyorum. Delik sihirbazı dedim. Yine düz delik deleceğiz. Bakıyorum. Metrik onluk bir delik deleceğiz. Nereden nereye delelim? Bu buraya delelim. Neresine delelim? Şu merkezden delelim. Tekrar bakıyorum. Tümünden dedim. Onaylıyorum. Evet, deliğimizi de deldik. Şimdi neresini yapalım? Şu kanalı oluşturalım isterseniz tekrar. Bu kanalda boydan boya gidiyor. Hiçbir şey söylememiş. Kenarlardan 10'ar milimetrelik bir et kalınlığı olsun demiş. Buraya dik baktım. Daha doğrusu şuraya dik bakayım. Çizim oluştur diyeyim. Şuraya bir eksen çizgisi çizelim. Böyle. Sonra bunu çizdim. Akıllı ölçülendirmeye giriyorum. İptal. Bu mesafe 10 milimetre olacak. Bu mesafe 10 milimetre olacak. Ve şu ve şu aynı doğrultuda olacak. Kenarlarına da radyüs 5 vermiş. 5 milimetrelik bir radyüs vermiş. Onları da verelim isterseniz. 5 milimetreye giriyorum. Şuraya, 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 şuraya 5 milimetre radyüslerimi veriyorum. Onayla dedim.
Şimdi unsurlar ekstrüzyonla kes, tümünden dedim. Onayladım. Evet. Bu kanalımızı oluşturduk. Bakıyorum unuttuğum bir şey var mı diye. Şu kısımda bir şey yok galiba. Şimdi isterseniz şu ikisini oluşturalım. Üsttekinden başlayabiliriz. Düzleme dik bak dedim. Çizim oluşturdum. Dış çap 33, iç çap 24 demiş. İki tane dairemi çiziyorum. Akıllı ölçülendirmeye girdim. Dış çap 33, iç çap 24. Onayladım. Şimdi bunların konumuna bakalım. Şurada görüyorsunuz yerden 77 milimetre yukarıda 77. Şurada da 25, kenardan da 25 milimetre uzaklıkta. Böyle 25 dedim. Başka bir ölçülendirme çok tam tanımlı oldu. Şunun teğetinden tam kuadrantından düz çizmiş. Biz de çizelim. Birleştirmiş. Bir ortada kalsın. Şunun kuadrantından böyle düz bir çizgi çiziyorum. Aynı şekilde alt kuadrantından da çizelim. Yakalayamadık. Şu şekilde objeleri burada diyorum. Şimdi şöyle kesme profili oluşturalım. Objeleri bu da. Evet. Şu şekilde. Unsurlar. Buranın kalınlığı 10 milimetreydi. Şuraya 15 vermiş. 5 milimetre dışarı vereceğiz ilk önce. Kat oluştur diyelim. 5 milimetre diyelim. Şu parçaya diyelim. Onaylıyorum. Daha sonra aynı çizimi kullanarak bu sefer ekstrüzyonla kes diyelim. 10 milimetre içeriye. Şu parça. Evet.
Gördüğünüz gibi burayı da oluşturduk. Şimdi şu karşıdaki çap 20'lik deliğimizi oluşturalım. Ben buraya dik baktım tekrar. Delik sihirbazına girdim. Şuradan özel boyutlandırma deliğimizi 20 dedim. Bakalım tümünden doğru. Şu yüzeyden deleceğim. Ve şuraya deleceğim. Onaylıyorum. Evet. 20'lik deliğimizi de deldik. Şimdi şurayı yapalım isterseniz. Bakıyorum. Şurasında başka bir şey var mı? Yok. Dik bak dedim. Çizim oluşturdum. Çaplarına bakalım. Dış çap 40, iç çap 26. Dış çap 40, iç çap 26. Aşağıya 31, bu kenara 120 mesafede. Bu 31 mi? 34 galiba ya. Evet, 34. 30, 34 diye görüyorum ben. Yanlış olursa da artık yapacak bir şey yok. Şu kenara da 120 değil, 85 mesafede, pardon. 85 birim mesafede. Evet, tam tanımlı hale geldi. Buna ne kadar veriyoruz? Arkadan 10 milimetre dışarı çıkar demiş. Arkadan dedi şu taraf galiba. Bize şu mesafeyi komple vermemiş. Şu kanalın şeyini vermiş de 15'e 6 diye vermiş. Yani L'sini 100 milimetre vermiş. 100 milimetre bunun direkt bu tarafından mı acaba? Bu tarafından değildir diye düşünüyorum. Komple Boyu 100 milimetredir bunun. Şimdi arkadan 10 milimetre çıkaracağımıza göre 10 milimetre orada. Toplam genişliğimiz 60'tı. 70 olacak. 30 milimetre bu tarafa kaldı. Ekstrüzyon katı oluştur. 30 milimetre buradan çıkaracağız. Onaylıyorum. Tekrar aynı çizimi kullanıyorum. Ekstrüzyonla katı oluştur. Çizim düzlemini burası seçiyorum. Yönü bu tarafa doğru. Bu sefer 10 milimetre diyorum. Onaylıyorum. Görüyorsunuz toplam boyu 100 oldu. 10, 60 daha 70, buraya da 30 yaptık. 100 milimetre. Şimdi şu kanalı oluşturalım isterseniz. Şu kanal nasıl yapalım? Şuraya dik bak dedim. Çizim oluşturdum. Merkezinden şöyle bir kanal çiziyorum. 6 milim. Akıllı ölçülendirmeye girdim. 6 milimetre. Pardon, 16 milimetreymiş. 16 milimetre. Onayladım. İçeriye doğru da 15 milimetre. Ekstrüzyonla kes. 15 milimetre. Onayladım. Bunun içi komple delik şeklinde 26'lık. Onu da oluşturalım. Dik bak dedim. Çizim oluşturdum. Unsurlar ekstrüzyonla kes. Kör değil, tümünden diyorum. Onaylıyorum. Evet arkadaşlar, burası da oluştu. Daha sonra şurada bir 10 milimetrelik bir radyüs vermiş. Radyüs komutuna giriyorum. Normal diğer radyüsümü seçiyorum. 10 milimetre işaretli zaten. Şuraya olacak. Onayladım. Evet, radyüsümüze girdik. Başka bir yer. Şurada bir ikilik bir radyüsümüz var. Onu da girelim. Radyüs komutuna girdim.
2 milimetre. Şurası. Onaylıyorum. Başka bir yerde radyüs falan göremiyorum. Yani şu iki tane metrik deliğimizi delelim. Dik bakıyorum. Çizim aç dedim. Tam ortasından geçiyor. Böyle bir eksen çizgisi koyayım. İki tane nokta koydum. Noktalar arası 24'müş. Bir kenara 18'miş. Noktalar arası 24 milimetre. Bu noktanın buraya uzaklığı da 18 milimetre. Çizimden çıkıyorum. Delik sihirbazına girdim. Düz delik dedim. Metrik 10. Bu da metrik 10'du galiba. Evet, metrik 10. Burası 10'du. 15 olsun. Tamam, bundan geçsin. Bu yüzeyden deleceğim. Bu noktaya ve bu noktaya deleceğim. Onaylıyorum. Tabi şurada bayağı bir gittik. Yanlış yazdık herhalde onu. Özel boyutlandırma. Bunu 10 yapacağız. Bunu 15 yapacağız. Evet. Şu çizimi gizleyebiliriz. Evet arkadaşlar, çizimimiz tamamlandı. Şöyle bir evet, bakalım. Ben eksik bir şey göremiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.